Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Güzel bir hafta sizinle olsun dostlar. Kazançlı bir hafta sizinle olsun. Piyasalar haftalık açılışta yeni gelecek olan verilere odaklanmış durumda ve önümüzde taze olan verilere odaklanmış durumda. Biraz yatay giden bir açılış yaptık ve bu noktada benim ilk odağım ise YouTube algoritmalarına ve botlara karşı beni savunmak için sizlerin bu videolara gösterdiği ilgi, teveccüh ve yorumlar olmalı diye düşünüyorum. Her birinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten destek verin ve bu algoritmalara, botlara karşı bizi koruyun dediğimiz noktada çok insan çok fazla yorumla ekstra olarak destekler oldu, olmaya devam ediyor. Onlara tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. Piyasalara baktığımızda dediğim gibi veri haftası dediğimiz bir haftadayız. Mesela hangi veriler dediğimizde yarın gelecek olan ABD enflasyon verisi var bir kere. En önemli veri bu ama bunun dışında Trump'ın Çin'le yeni bir anlaşma zemini ya da bir erteleme durumu söz konusu olabilir. Yarın bununla alakalı da bir haber önümüze yine gelebilir. Çünkü aralarında yaptıkları son ateşkes yarın doluyor. Ve bunların dışında Bank of America tarafından gelen bir anket var. Son anket, taze açıklanmış ankette derler ki fon yöneticilerinin büyük kısmı Nisan ayında yaşanan dip seviyeden sonra yaşanan o hızlı yükseliş eğiliminin bir balonlaşma göstergesi olduğunu düşündüklerini açıklamışlar. Yani bu yaşanan hızlı yükselişte ABD hisse senetlerinin aşırı değerli olduğu yönünde kanaatlerini bildirmişler. Benim bu son süreç içerisinde ABD hisse tarafında hacimsizleşme dediğim durumu da aslında iyi açıklıyor bu veri. Yani büyük fonlar, büyük fon yöneticileri hisse alımı noktasında biraz temkinli olduğu bir süreçte olduğunu gösteren bir anket bu aslında. Ve zaten benim dediğim o hacimsizleşme durumu hisselerde bariz bir şekilde görülüyor. Orta ölçekli hisselerde düşüşler ve bir toparlanamama gibi bir durum söz konusu. Ama ana hacimde yüksek olan, büyük market cap'li ve iyi bilanço açıklamış şirketler. Bunlardan iki tane örnek verip portföyümün içerisinde ekstra olarak tuttuğumdan bahsettim. Google'la Apple'dı bu şirketler. Tabii katıl sohbetlerinde daha fazla detaylı olarak bunları konuşma imkanı bulduk. O da ayrı bir mesele. Velhasılı buradaki bu büyük şirketler ortalama olarak endeksi ayakta tutan en büyük etmen. Bunun dışında global tarafa bakarsak yatırımcılar şirket tahvillerindeki daralan kredi marjlarının gerçekçi olmayan ekonomik büyüme verilerini temsil ettiğini, yansıttığını düşünüyorlar. Bu yüzden savunma haline geçen şirketler de var. Fidelity mesela savunmaya geçen şirketlerden biri ve bu da bize kredi piyasasında bir sıkışma olduğunu gösteriyor. Tabii bunların dışında veriler de var. Kanada'dan gelen bir başka veride de genç işsizlik oranının son 15 yılın zirvesine çıktığı gibi bir haber var. İstihdam tarafında da globalde problemler var ki en son bunu ABD istihdam verilerinde görmüştük. Hatırlarsanız ABD istihdam verileri beklentilerden çok daha aşağıda geldi. Son istihdam verilerinde düzeltme yaptılar. Biz istihdamı yanlış hesaplamışız. 250 bin kadar yanlış hesaplamışız dediler. Ve geriye dönük bir revize de yaptılar istihdamda.
Tabi istihdamın fazla hesaplanmış olması nereye etkiliyor dediğimizde faizin yüksek kalmasını isteyen, faizin indirilmemesini isteyen odaklara hizmet veren bir veri olduğunu söyleyebiliriz. Trump'ın bu konudaki eleştirileri ve serzenişleri bu yüzden son derece haklıydı. Tabi burada biz günümüze odaklandığımızda dediğim gibi ABD Çin tarafındaki ticaret ateşkesi tamamlanıyor. Buradan yeni bir anlaşma, yeni bir uzatma, yeni haberler muhakkak ki gelecektir. Trump müjde vermeyi sever. Buradan bir şeyler çıkartır. Bir şekilde piyasaları ayakta tutar. Enflasyon verilerinde de %2.7 geçen ayın verisiydi. %2.8 bekliyorlar bu ay yıllık enflasyonu. Burada da en azından bu aya özel belki önümüzdeki ay aynı durum söz konusu olmayabilir. Ama bu ay %2.8 olarak beklenen enflasyon %2.7 olarak gelebilir. Bu bize ne sağlar dediğimizde Eylül ayında zaten yapılmayı beklenen bir faiz indirimi var ABD tarafında. Bu faiz indirimine bir teyit olacak. Son teyit olacak belki. Bu noktada enflasyon verileri önem arz ediyor. Tabii ABD tarafında gelen verilerin doğruluğunu da artık net bir şekilde bilmiyoruz ki istihdam verilerini biz tahmin etmeye çalışsak da adamlar bir ay önceki veriye 250 bin gibi düzeltmeler de yapıyor. Burada da bir toz bulutu olduğunu söylemek lazım ki Trump bu verileri açıklayan birim başkanını görevden aldı. Velhasıl önümüzdeki süreç içerisinde piyasalar hem enflasyon hem de Çin'den gelecek olan verileri fiyatlamaya devam edecek ve buradaki haber akışları, fon yöneticilerinin temkinli olması, istihdamda yaşanan bozulmalar, resesyona dair işaretler, önümüzdeki dönem adına gelebilecek olan tehlikeler için bize sinyal vermeye devam ederken piyasalar güçlü yapılarını korumaya, muhafaza etmeye aynen devam ediyor. Bugün anlattığım, bugün detaylarda bahsettiğim kötü veriler bir süre sonra kendi kendini gerçekleştiren bir kehanet haline gelebilir ama mevcutta gidişat hala tüm piyasalar adına yükselme eğiliminde devam ediyor. Ve piyasanın büyük aktörleri burada piyasalar yükseldikçe almayacak, piyasalar düştüğünde de satış eğilimi içerisinde olacak, short yönlü pozisyonlar açacaklar. Ve biz de trendi takip edip karar verip kendimize yeni yönler çizmek durumunda kalacağız. Şimdi ABD piyasası adına dedik ya, büyük fon şirketleri yaşanan düşüş sonrasında bu yaşanan hızlı yükselişin balonlaşmaya işaret ettiğinden bahsediyor. Bakın o alan burası. Nisan döneminde yaşanan dip bizim için bir değerlendirme fırsatıydı. ABD borsasına giriş dönemimizi ifade ediyordu. Ki buradan baktığımızda %30'luk bir endeks yükselişi gerçekten de çok normal bir durum değil aslında. Yani ABD borsalarının endekslerinin genel olarak ortalama %20'lerde 30'larda yıllık kazançlar verebildiği bir ortamda biz burada verim anlamında 4-5 aylık dönem içerisinde bunu yakaladık. Yani büyük fon sahipleri der ki daha ne kadar gidebilir ki? Bu cümleyi kurup daha ne kadar risk almalıyım ki deyip yeni alımlar noktasında temkinli pozisyonlara geçmeye başladılar ki haklılık payları aslında var. Günlük periyotta baktığımızda burada inceden bir sinyal oluşumu da başladı. Ben haftalık periyodu baz alsam da günlükte zayıflamayı gösteren, alıcıların baskın olduğu, pahalılığı işaret eden ilk sinyal oluşumuydu bu.
Bu sinyalin oluştuğu bölge S&P tarafında 6400 bölgesi. Zaten şu anda hala oradayız. Haftalık olarak bu sinyal oluşmuş durumda değil. Haftalık olarak sinyaller geldikten sonra da zaten problemli dönemin başladığını ancak konuşabileceğiz. Bakın Nasdaq tarafında da teknoloji hisselerinde de özellikle baktığımızda burada %40'a yakın bir yükseliş var. Yani çok ciddi yatırımcı son süreç içerisinde para kazandı. Biz de buna dahiliz. Ve ben de karlarımı ezdirmemek için riskli olan, hızlı hareket eden şirketlerden dışarıya doğru çıkıp Apple gibi, Google gibi iki tane hisseyi bırakıp biraz daha risk düşürerek hareket etmeye devam ediyorum. Ama trendinde herhangi bir bozulma yok. Günlük periyotlarda trendde herhangi bir bozulma yok. ABD tarafında dediğim gibi bir bozulma yok. Önümüzdeki 2 günlük zaman dilimi piyasaları yükseltebilecek yeni kapılar açacaktır. Volatilite de muhtemelen yüksek olacaktır. Altın tarafında da gram altın özelinde söyleyelim. Gram altın özelinde son değerlendirilen süreçler içerisinde kayda değer bir yükseliş getirdiğini gram altını düşünmüyorum. Gümüşün de aynı şekilde son süreç içerisinde yatay, yavaş yavaş yukarıya giden bir yapı var. Her seferinde bulut bölgesine temas ve sonrasında daha yukarıya giden bir akış var. Ve bunun bir güç toplama periyodu olduğunu düşünüyorum. Öyle olduğunu savunuyorum da. Yani güç toplama periyotları sonrasında ne yaşanır biliyor musunuz? Oku çekersiniz, gerersiniz, gerersiniz. Ne kadar gererseniz o kadar ok uzağa gider. Böyle bir durum altın tarafında önümüzdeki süreç içerisinde bana göre yaşanacak. Bu 4500 seviyelerini aşıp 4850'lere doğru gidişini göreceğimiz bir akış gerçekleşecek. Gram altın yatırımcıları yılın geri kalanı anlamında bakın hem ons desteğini hem dolar TL desteğini almaya devam edecek. Ve ben sadece alım bölgelerinde yeni değerlendirmeleri anlatıyorum. Alım bölgesinden şu an biraz uzak durumda. Alt bölgeye doğru önümüzdeki 2 günlük zaman diliminde yeniden bir hareketlenme söz konusu olursa yeni alıcılara yine fırsat olduğunu söylerim. Çünkü altının trendinde önemli bir kayıp yok. Bakın gümüşün dolar tarafında da en son bulut bölgesine yaptığı bu hareket bir alım fırsatı olduğundan bahsettik. Bu bölgeden iğnenin ucunu saymayıp şu bölgeden itibaren baktığımda dahi %5'lerde bir hareket söz konusu. %6'larda bir tepki almış durumda gümüş. Benim için bir kazanç olduğunu söyler miyim? Söylemem. Çünkü ben sadece en iyi noktalardan alım fırsatlarını anlatıp potansiyel trend devam edene kadar elde tutmanın mantıklı olduğunu anlatıyorum. %3, %5 gibi kazanımların benim için övünülecek bir durum olduğunu söylesem her yayında bahsettiğim seviyelerden övünüyor olmam lazım. Çünkü o seviyelerden muhakkak ki tepkiler geliyor. Burada önemli olan istikrardır. Altın tarafında benim işaretlediğim her alım bölgesi de aynı şekilde istikrarlı olarak yatırımcıya kazanç verdi. Bazen bekletti, bazen hızlı oldu. ABD tarafında yükselen ivme devam ederken bakın Borsa İstanbul'da da aynı döngü içerisinde yavaş yavaş yukarıya doğru gidişin devam ettiğini görüyoruz. Benim en son buradaki takip ettiğim rotada bulut üstünde tutunması, bir yükselen akışı 255 dolar seviyesinde de tutunması teyidi temsil ediyordu. Ki bu seviyede tutunmaya devam etmesini Borsa İstanbul'da kısa vadede globaldeki trende ayak uydurmasını beklediğimi söyledim. Sadece burada bir değerlendirme yapmadım. Borsa İstanbul'da düşüş yönlü bir analizim de olmadı. Bir düşüş bekliyorum, düşüş geldiğinde alım yapacağım gibi bir yorumum da olmadı. Sadece bu tarafta değerlendirme yapmak yerine daha avantajlı sektörlerin mantıklı olduğunu anlattım ki ABD hisselerinde ve kripto para piyasasında biz buradaki avantajdan çok daha fazlasını Görme, yakalama imkanı bulduk ve hala buluyoruz. Önümüzdeki süreç içerisinde de bulacağımızı düşünüyorum. Burada dolar bazlı paritede baktığımızda bu yaşanan trendin ana direncinin 293 bölgesi olduğunu söylemiştim. Neden 293 bölgesi? Mart döneminde yaşanan düşüşün telafisi bu. Yani bu seviyeye geldiğinde, buraya Borsa İstanbul geldiğinde Mart dönemine geri gelmiş olacak. Mart fiyatlarına gelmiş olacak. Ama işte dediğim gibi Mart-Nisan ayında ABD hissesi alanlar şu anda buranın çok daha yukarısında bir kazanç durumu içerisinde. Bunu ayırt etmek, buna göre değerlendirmeler yapmak tamamen size kalmış. Yurt dışındaki borsalara gözünüzü kapatmayın. Kripto para tarafına geldiğimizde Bitcoin son yaptığı akış içerisinde benim burada takip ettiğim alanda bulut bölgesine iniş ve bu 112.000 bölgesine gelişle birlikte Bitcoin'de toparlanmanın yeniden geleceğini ve 125.000 dolar seviyesine giden bir akış başlatabileceğinden bahsettim ki bunu sıkça bu süreç içerisinde dile getiriyorum. Bu seviyeye doğru net bir gidiş henüz gerçekleşmiş durumda değil ama 120.000 dolar seviyesinin üzerine Bitcoin yeniden tırmandı. Tabi bugün Bitcoin altcoin'lerden biraz daha fazla yükseliyor. Bunun aslında nedenlerinden biri önceki gün Trump'ın kripto paraların emeklilik planlarında, emeklilik fonlarınca kullanılmasına izin veren bir kararname imzalaması durumu vardı. Bitcoin ETF'lerine olan talep arttı ve Bitcoin de bu vesileyle diyelim burada yükselen akış içerisine yeniden girdi. Tabi haberlerin gidişinden bağımsız olarak benim beklentim zaten buradan 112.000 bölgesinden 125.000 dolar seviyelerine kadar tırmanan akışı yeniden göstermesi yönündeydi. Tabi burada Bitcoin dominansına baktığımızda destek bölgeden bir tepki aldığını görüyoruz. Bu tepkiler destek direnç bölgelerindeki tepkiler çok normal. Altcoin'leri de sarsan biraz daha yukarıya doğru gidişini kısıtlayan hareketler oluyor bu bölgelerdeki akışlar. Ama sonuç olarak biz biraz daha uzaktan olaya baktığımızda Bitcoin dominansı düştü, düşmeye de devam ediyor. Bu akış içerisinde düşmeye de devam edecek gibi görünüyor. Çünkü ana trendde kırılımlar bize bunu ifade ediyor. Bakın top 10 altcoin dışındaki dominansa baktığımızda sert satışın orada olduğunu görüyoruz ağırlıkla. Yani demirbaşların dışındaki altcoin'lerde ekstra satış baskıları var bugün. Bitcoin'e de ekstra girişler var. Altcoin'ler ayakta durma mücadelesinde. XRP bugün pozitifti. Demirbaş altcoin'lerden bir yükselen akışı gösterdi. O da 4 saatlikte gece saatleri itibariyle bir toparlanma gördük. Günlükte de onun yaptığı son akış içerisinde geçen hafta bu takip ettiğimiz alanda bulut bölgesi 2.70'ler, 2.80'ler, 2.90'lar yatırımcıya bir fırsat vermişti. Zigzaklı olarak yukarıya doğru giden akışı devam ediyor ve burada 3.13 dolar seviyesi onun destek bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Yakın plan bölgesi içerisinde kabaca bu bölge destektir. Ethereum son yaptığı akışta 4324 dolar seviyesinden tepki aldı. Bu seviyenin aşılması halbuki yeni bir trend açacaktı onun önünde ki bu trendde yine %12'lik bir boşluk alanı temsil ediyordu. Buradan bir onay alabilmiş durumda değil. Hem dün hem önceki gün hem de bu sabah saatlerinde burası test edildi. Buradan onay almış durumda değil. 4012 dolar seviyesi burada kabaca güncel Destek seviyesi olduğunu Ethereum'un da söyleyebiliriz. Birincil demirbaşlar daha fazla ayakta kaldı. Bakalım Solana'daki durum nedir dediğimizde günlükte o da bulutun altına indikten sonra toparlandı ve burada 186 bölgesini test etti. Yani yeni trend için henüz altcoin'ler bir onay almış durumda değil. Biraz yatırımcıyı beklettiği bir akış içerisinde bulutları yeniden 4 saatlikte temas ettiği, temas etmeye yakın olduğu hareketler içerisinde. Tabii yatırımcının yapacağı iş bana göre basit. Takip edilen trendlerde güzel maliyetlenme noktalarını bulduktan sonra, değerlendirdikten sonra ki bunları çok fazla konuşup değerlendirdik. İyi kazanç imkanları ve maliyetlenme imkanları doğurdu. Bakın son süreç içerisinde mesela Link bu takip ettiğimiz değerlendirme bölgesinde %40'lık bir yükseliş gösterdi ve bu yükselişi sadece bir hafta içerisinde yaptı. Bu seviyeden ben bu ürünleri takip ettiğim, bu demirbaşları aldığımı katıl sohbetinde katıl gönderisi olarak anlık olarak da paylaştım. Açıkça aldığımdan da bahsettim. Bu sohbete iştirak edenlerin iyi maliyetlerle pozisyon değerlendirmesi yaptığını ve güzel kazançlar içerisinde olduğunu düşünüyorum. Yani en azından son girenlerin bile iyi maliyetlendiğini düşünüyorum. Aylardır takip edenler zaten en iyi kazanım noktalarını yakaladılar ve ben bu trendlerin devamlılığını savunmaya devam edeceğim. Ya daha az kazanacağız ya da çok daha fazla kazançları büyüteceğiz. Bu trend böyle bir trend. Günlük periyotta Link de 22-25 seviyesinin üzerinde tutunamadı. 20.12'de onun burada destek seviyesi olduğunu söyleyebiliriz takip edenleri adına. Bakın bunlara göre bir tık daha geride kalmış ürünler kimlerdi? Mesela Cardano. Cardano 0.78 bölgesine yeniden geri döndü. Yani kayda değer bir akış göstermiş durumda değil. Bulut bölgesine de temas ettiği bir alan içerisinde. Günlükte buluta yaptığı akış sonrasında Cardano'da %19'luk %20'lik bir akış gösterse de bunun yarısına yakınını geri almış durumda. Bunlar bir tık daha geride kalan ürünler. Cardano gibi Ondo da aynı durum içerisinde. Ondo da bulut bölgesine net bir temas içerisinde. 0.98 bölgesi kabaca onun da destek bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Büyük altcoin'ler Bitcoin'e biraz daha iyi direniyor. Küçükler biraz daha volatiliteye yenilip daha hızlı düşen hareketler gösteriyor ama bu bulut temasları değerlendirme yapmamış olanlar için de bir imkan sunduğunu düşünüyorum. Hani ben katıl sohbetinde ve gönderisinde ben de alıyorum dediğim noktada Ondo burada 0.86 dolar bölgesindeydi. Ama şu anda ben hiç alamadım, değerlendiremedim diyen yatırımcı için de şu anda bulunduğu buluta temas ettiği bölge yine değerlendirilebilir bir bölgedir. Ama riskinin biraz daha fazla olduğunu kabul etmesi, inisiyatif alması gerekir. Daha aşağıdan aldık ama senin için de değerlendirilebilir bir bölge olduğunu söylerim. Total 3 grafiğini de göstereyim. Total 3 grafiğine de baktığımızda bu temaslar sonrasında trendler iyi korundu. Yükselen ivme bariz bir şekilde devam ediyor. Yaşanan bir zigzag var.
%5 düşüp %5 yükseliyor piyasalar. Bu zigzaklara çok aldanmayıp trendin devamlılığını takip etmek lazım diye düşünüyorum. Devamlılık olarak bahsettiğimiz şey nedir dediğimizde yaşanacak olan akışlarda, gelen veri akışlarında yarın, yarından sonra enflasyon verileri geldiğinde piyasalarda volatilite yaşanması çok normal. Ama ben bu verilerden de iyimser bir şeyler yine bekliyorum. Video başında da anlattığım, bahsettiğim üzere bunun da piyasalara yükseliş getirmesini ve en azından yaşadığımız yükselen trendin devam etmesini bekliyorum. Ama bir yerlerde tıkandığında dışarıya çıkmamız gereken bir trendle başlayacak. Bu sohbetleri bizimle daha fazla yapmak, daha iyi imkanlar değerlendirmek istiyorsanız katıl sohbetlerine gelmenizi ısrarla öneriyorum. Standart yayınları da zaten bir saat kadar önce izleme imkanı da buluyor katılımcılar. Bunların dışında ilave edebilecek yeni bir şey yok. Yatırımcıların kazançlarını bütün piyasalar adına büyütmeye devam edeceğini düşünüyorum. Arkanıza yaslanın, takip ettiğiniz ürün her neyse, değerlendirdiğiniz ürün her neyse arkanıza yaslanıp daha fazla yükselişleri bekleyin. Ama benim kendi takip ettiğim ürünlerde bana göre kendimce bazı mazeretlerim var. Bu ürünleri takip etmemin mazeretleri var. Ve bu mazeretler bana kazanç imkanı getirdi. Bakın Bitcoin'in arkasından demirbaş altcoin'leri takip ettim. En iyi onlar yükselip kendilerini en iyi onlar muhafaza etti. Bir level sonra imkan geldiğinde küçük altcoin'leri konuşmaya başlayacağız. Ve o döneme kadar şu anda kazançlarımızı muhafaza etmeye devam etmeli ve hatta artırmaya devam etmeliyiz. Önümüzdeki 2 günlük zaman dilimi sonrasında, yani enflasyon verileri sonrasında yeni trendlerdeki durumlara bakar gözden geçiririz. İlave edebilecek bunların dışında başka bir şey yok. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.